İyi misin baba? Pijamalarını getireyim mi? Ihlamur kaynatayım, içer misin?
Zuhal,
Efendim baba. Söyle baba.
şunu söylesene bana.
Neyi baba?
Kardeşinin, ne bileyim ya da bizim bir mecburiyetimiz var mı bu namussuz heriflere?
O ne demek baba? Mecburiyet ne demek?
Ya şimdi beni açık açık konuşturma ya. Yani benim kardeşine itimadım tam. Tam ama
Baba, ben Aslı'nın özel hayatını nereden bileyim? Hem ne biçim bir soru bu?
özel hayat ne demek ya?
Baba, baba sakin ol.
Biz sizi aile terbiyesiyle büyüttük. Aile terbiyesiyle. Özel ne demek?
Baba tamam, sakin ol. Bir mecburiyetimiz falan yok, sen merak etme. İyi geceler.
Özelmiş ya. Ya anneniz size böyle mi öğretti ya? Özel ne demek? Özelmiş ya. Özel.
Ne asap kaldı ne sinir ya. Tövbe ya Rabbim, Allah'ım sen büyüksün. Ay boyu devrilesice. Hah.
Hayriye bir ağrı kesici verir misin bana?
Vereyim. Zuhal Hanım, ben ne yapsam Aslım için ya? Yani nasıl bir faydam olur benim ona? Ben diyorum ki bu gece eve gitmeyeyim. Bekir'i de çağırayım, kapıda nöbet tutsun. O namussuz yine anasını alır gelir falan.
O pislik buraya mı geldi?
Oho! Geldi de burnunu eline aldı gitti. Çetin Bey Osmanlı tokadını bir yapıştırdı. Ay bir de içeri bir girişi vardı ki. Aslı nerede? Uy, namussuz.
Rezan Hanım.
Sen bir de utanmadan arıyor musun Zuhal?
O ahlaksız oğlunuza söyleyin. Bir daha kardeşimin karşısına çıkmasın. Bu evin adresini unutsun. Hatta siz de unutun. Bir daha eğer kardeşimin karşısına çıkarsanız, bu eve gelirseniz...
Sen kimi tehdit ediyorsun be? Benim oğlum ameliyat oldu. Şu anda hastanede, haberin var mı? Baban, o babam benim biricik oğlum burnunu kırdı, burnunu.
Eğer kardeşimi rahatsız ederse ben de kafasını kırarım.
Bak bak. Çok hoşuna gitti değil mi? Güle oynaya bozdun bu işi. Ne yaptın, ne ettin, kıskançlıktan bozdun. Hasetinden çatlıyordun senden önce evlenecekler diye. Evde kalmışlığın acısını oğlumdan çıkardın. Ama ben de bunu senin yanına bırakırsam bana da Rezzan Velioğlu demesinler. Hadi bakalım.
Rezan Hanım. En az oğlunuz kadar hastasınız ve tedavi görmelisiniz.
Terbiyesiz.
Ay bravo Zuhal Hanım. Vallahi bu çirkeflere böyle haddini bildirmek lazım. Helal olsun size.
Var. Kesin var abla, suratına bak.
Ne var? Ne diyor bu be?
Abla özür dilerim ya. Seninle konuşurken beni dinlemiş sinsi sinsi.
Yakaladım yani sizi.
Kapı dinlemek terbiyesizliktir. Demek ki sana öğretememişim ben.
Of abla hadi konuyu değiştirme ya. Lütfen anlat bak.
Zuhal, sofra ne oldu kızım, sofra?
Hazır baba.
Abla kaçarın yok diyorum bak, çok merak ettim. Ne olur anlat.
Bakarız.
Tamam hadi biz geçelim içeri, babam iyice şüphelenmesin hiçbir şeyden. Hadi.
Bana hep bunu yapıyorsunuz abla ya.
Dur yavaş yürü yavaş.
Afiyet olsun. Hanımefendi, yüzünüzü gören cennetlik. İhmal ediyorsunuz bizi.
Yemek saati diye bir şey kalmadı.
Her akşam evdeyim baba. Yani sadece akşam yemeklerine geç kalıyorum.
Bak kızım. Daha kardeşinin gözünün yaşı kurumadı. Bununsa kemikleri kaynamadı. Sen bir tutturmuşsun iş, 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 iş. Nedense bütün işlerde trafik saatine denk geliyor. Olmuyor. Ağzımızın tadı kalmadı.
Tamam baba. Bundan sonra akşam yemeğinden sonra çıkarım.
Babacığım yemeğini yemeyecek misin?
Ben yiyeceğimi yedim. O lafları benim yüzüme söyle de façanı göreyim senin. Geri zekalı kadın. Ha, söyle. Hayriye söyle.
Aşk olsun ama Çetin Bey, kandırdınız beni. Bak kurban olayım dönüm. Vallahi arıyorum Zuhal Hanım'ı.
Vallahi çok korktum ha. Aman söyleme, aman söyleme. Hemen dönüyorum, hemen dönüyorum. Tamam. Manyak be. Çalış. Geliyorum Rezan Hanım, geliyorum. Az bekle.
Ben her şeyi ayarladım. Seninle küçük bir ada kaçamağı yapacağız. Akşam İstanbul'a dönmek zorunda da değiliz. Sabah beraber uyanabiliriz.
Ben gelemem yani, ben öyle habersiz.
Kimden habersiz?
Ben
Sen yarın öğlene kadar boşum dedin bana.
boşum. Boşum zaten ama ben öyle yani evdekiler bilmiyor. Benim haber vermem gerekiyordu.
Şimdi haber vereceksin. Zuhal Erdem. Sen hala babandan izin mi alıyorsun?
Çok özür dilerim. Yani ben heves kaçırıcı gibi durduğum için çok özür dilerim. Ama bizim evin bazı rutinleri var. Özellikle de benim uymam gereken rutinler var. Böyle senin için çok aşırı görünebilir bu rutinler. Ama benim uymam gerekiyor. Benim sana anlatmam gerekiyor aslında ama yani böyle ayaküstü anlatılacak şeyler de değil. Ben böyle plansız, programsız herhangi bir şey yapamam da çok sıkıcı göründüğümün farkındayım. Yani çok özür dilerim.
Hayır, hayır. Sen sıkıcıdan başka her şeysin. Tamam, önemli değil. Ada kaçmıyor. Başka zaman yaparız.
Ben ilk defa böyle şeyler yaşıyorum.
Bunu sana benim söylemem gerekiyordu. Sen benim başıma gelmiş en garip şeysin.
Gariplikten bahsetmiyorum. Ben yaşadığımız şeyden, hani her şeyden bahsediyorum. Anlamıyorsun değil mi yani? Anlattığım hiçbir şeyi anlamıyorsun.
Ben seni anlamamayı da seviyorum. Tamam. Yalnız havalar bozmadan ada programını yapalım. Söz mü?
Söz veriyorum. Eğer program yapmam için izin verirsen adaya birlikte gideriz. Olur mu?
Tabii ki.
Yalnız ben sizin şu aile rutinlerinizi şu an çok merak ediyorum ya.
Toplanıp adam kesmiyorsunuz herhalde, değil mi? Gerçi Aslı'nın düğününde herkes çok normale benziyordu. Bir tek baban. Babanın şahin bakışlarını hissettim. Şaka yaptım. Bozulmadın değil mi? Şaka yaptım.
Belki biz merdiven altında insan yiyoruz.
O zaman beni çiğ çiğ yiyebilirsin. Son bir kahveye ne dersin?
Benim gitmem lazım.
Allah aşkına her yere iyice bakınıver Bekir. Ay hır çıkarmaya gitti diyorum ya. Ay ben delireceğim, vallahi delireceğim. Ne diyeceğim ben Zuhal Hanım'a?
Baba! Baba!
Ah Çetin Bey. Ah Çetin Bey, düştün mü sen, kurban olayım gel. Ay Zuhal Hanım. Şükür yakalamışsınız hemen. Kavgaya dövüşe gidiyordu, anlattı mı size? Ay Allah'ım, ah Çetin Bey, ah Çetin Bey. Vallahi o düğün gecesi az bile sövmüşsünüz o cadıya. Ay telefonun ucundan üfleye üfleye dellendirdi adamcağızı ya. Şey demeye getirmiş. Benim oğlum senin kızını o haliyle kabul etti. Vallahi şu limonu sıkar gibi böyle ümüğünü sıkasım geldi, yemin ediyorum.
Her şey üst üste geldi. Aslı da ben de üst üste geldik.
Hayır, siz ne yaptınız ki? O kadın asıl babanızın üstüne geldi. Denecek laf mı bu ya? Edepsiz. Kız babası böyle bir şeyi kabul edebilir mi ya? Kahru perişan oldu adamcağız. O uğursuz düğün gecesi bile yıkılmadı da söz namusa gelince ayol adamın gözünün feri söndü ya. Ama ben size bir şey diyeyim mi? Ben çok takdir ettim babanızı. O kadına asla pabuç bırakmadı. O koca sesiyle benim kızlarıma itimadım tam dedi. Başka bir şey demedi. Ay ne oldu Zuhal Hanım? Ben kötü bir şey deme... Sinirleriniz bozuldu değil mi? Benim de çok sinirlerim bozuk, haklısınız. Ama ben alışık değilim ki sizi görmeye böyle. Ne olur ağlamayın. Hem bir şey söyleyeceğim. O kadının demesiyle bir şey oluyor Aslı. Biz kızımızdan eminiz yani. Ne olur üzülmeyin.
Sen babama bakar mısın be?
Tamam. Ama üzülmeyin siz.
Abla. Abla ben mahvoldum.
Kapattım ama. Ahlaksız.
Abla bana şantaj yapıyor. Sosyal medyaya atacağım, bana göstereceğim diyor. Ben böyle bir adamla 5 yıl ne yaptım?
Ben o Rezzan'a da, o ahlaksız oğluna da kardeşimden uzak durun, kardeşimi sakın üzmeyin dedim.
Abla ben ne yapacağım? Bana yardım et ne olur.
Tamam, merak etme. Sen üzülme, tamam mı? Ben halledeceğim. Bana bırak. Halledeceğim.
Abla bak sakın. Şikayet edersek herkes öğrenir. Babam duyar, rezil olurum.
Aslı bana bırak dedim.
Ay Çetin Bey kapıyı kilitlemiş.
Salonda yedek anahtar var. Al onu. Kütüphanenin orada, tamam mı?
E babam ne olacak?
Ben hallederim gelince.
Abla. Abla bak ben bu okula bir daha gerçekten gidemem.
Sonra. Begüm sonra.
Ay sağ ol abla ya. Ben de çok mutluyum gerçekten. Okulun en popüler kızı falanım.
Hayır, buldun mu yedek anahtarı?
Buldum buldum.
Ya ablam Deccal modunu açmış. Nereye gidiyor yine ya?
Baba! Ya baba niye kilitliyorsun kapını?
Oh. Bu ne istiyor şimdi ya?
Neredesin? Hangi cehennemdesin?
<laughs> Ben de Zuhal'cığım, ben de. Yani Erdem kardeşler içerisinde en favorim sensin.
Kardeşim bana söyleyemez zannediyorsun değil mi? Seni şikayet edemez zannediyorsun. Her şeyi biliyorum. Yaptığın bütün pislikleri biliyorum. Ve sen bunun hesabını vereceksin. Ama önce bana vereceksin.
Hı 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 hı. Anlat anlat. Dinliyorum. Böylesi çok heyecanlı oluyor.
Neredesin dedim, neredesin?
Bekliyorum. Gel gel. Evdeyim.
Geliyorum, bekle.
Zuhal Hanım?
Zuhal Hanım. Kızlar ben bu düğün konusundan sıkıldım artık. Bak oğluma da defalarca söyledim. Davul bile dengi dengine ama gençler anlamıyorlar. İşte ablası hasbelkader parayı bulmuş bir yerden sınıf atlamışlar. E siz de biliyorsunuz bu aile bize layık mıydı Allah aşkına?
Zuhal değil mi o?
Aa, ne oluyor? Ne iş var bunun benim evimde?
Hayrola?
Nerede oğlun?
Dernek toplantısındayız ama.
O sapık oğlun nerede?
Bana bak, ben şimdi senin bu çirkefliğini sana bir yediririm. Bir iade ederim.
Oğlunun neler yaptığını bile bilmiyorsun değil mi?
Canım bak, ben senin anladığın lisanda seninle çok güzel konuşurum. Ama yapmayacağım. Hanımefendiliğimden vazgeçmeyeceğim. Asaletimi bozmayacağım. Ah! Görüyor musunuz? Sokak kadını bu. Mahalle kadını. Bir de kendine şey diyor. Gelişimci bilmem neci diyor. Sapıksın sen kızım. Hastasın. Sinir hastasısın.
Ya sormuyorsun bile değil mi? Ne oldu da bu kadın böyle zıvanadan çıktı diye sormuyorsun. Ha?
Yeter. Oğlum kadar başınıza taş düşsün. Çatır çatır çatlıyorsunuz oğlum için. Kıskançlıktan çatlıyorsunuz. Hala gözü var o kız kardeşinin. Hala gözü var. Bak altınları, pırlantaları, takıları yediniz. Ama ne sana ne o şıllık kardeşine oğlumu yedirmem.
Ben senin o sapık oğluna şantaj mevzusunu yedireceğim ama. Bilmiyorsun değil mi? Oğlunun ne yaptığını bile bilmiyorsun. Sorsana oğluna benim kız kardeşime ne yaptığını. Ha? Ne senin soyadın, ne kocan, ne sen o oğlunu kurtaramayacaksınız. Anladın mı? O oğlum bunun hesabını verecek.
Hoş hadi be. Hoş. Bitmedi şu kuyruk yaranız. Bacısının da, ablasının da ne kuyruk yarasıymış be. Ya Rabbim. Ah. Ay. Ah. Ay. Görüyorsunuz değil mi? İyi. İnsanı hanımefendiliğinden utandırıyorlar. Su getir bana koş.